Böylesine lezzetli patlıcanları tatmadınız. Patlıcanların kabuğunu soyun. İnce şeritler halinde kesin. Patlıcanları tuzlu suya koyun. on dakika bekletin. Bir soğanı soyun. İnce doğrayın ve bitkisel yağ ile tavaya koyun. Bir havucu soyun. Şeritler halinde kesin ve tavaya koyun. İnce şeritler halinde kesilmiş bir kırmızı dolmalık biber ekleyin. İnce kesilmiş bir yeşil dolmalık biber. Aynı şekilde kesilmiş bir sarı dolmalık biber. Suyu süzülmüş patlıcanları koyun. Damak zevkinize göre baharatlayın. Sebzeleri bir kaseye koyun. Başka bir kasede üç yumurta kırın. Tuzla baharatlayın. Karabiber. Çırpma teliyle karıştırın. Süt dökün. Un ekleyin. İyice karıştırın. Sebzeleri sıvı hamurla karıştırın. Pişirme kağıdını yağlayın. Karışımı tepsiye dökün. yirmi dakika pişirin. Maydanozu suyla serpin. İnce doğrayın ve tüm yüzeye serpin. Rendelenmiş mozzarella ekleyin. on dakika pişirin. Bu tarif sadeliği ve lezzetiyle sizi fethedecek.